Evet, Bornova Belediye Başkanı Sayın Mustafa İduğ, e, onunla ilgili e, bir şeyler söylemek gerekiyor. E, açıkçası seçildiği günden beri e, İzmir'de, e, yani İzmir'i çok yakından takip eden bir gazeteci olarak şunu ifade edebilirim. E, İzmir'in başarılı belediye başkanlarından bir tanesi diyebiliriz. E, özellikle yapmış olduğu tasarruf tedbirleri ve e, kente halka dokunan, halkın talep ettiği e, hizmetleri yapan e, bir belediye başkanı. E, sadece şunu ifade edebilirim. E, bizim en çok eleştirdiğimiz e, noktalar vardır. Mesela örneğin Karşıyaka Belediye Başkanı, e, Sayın eski Belediye Başkanı Cevat Durak. Bence belediye başkanları içerisinde İzmir'e gelmiş, e, Karşıyaka'da hizmet etmiş başarılı belediye başkanlarından bir tanesi. E, çok ciddi yatırımlar yaptı, çok büyük başarılar elde etti. Ama işte C H P içerisinde de bir e, siyasi e, çekişmenin açıkçası kurbanı oldu. İşte e, hatırlarsanız e, o dönem belediye başkanı seçildikten hemen sonra e, rahmetli Ahmet Mişna vefat etmişti ve ardından da e, işte Aziz Kocaoğlu, e, Abdül Batur ve Cevat Durak üç adayla e, seçime gidilmişti ve e, Aziz Kocaoğlu ve e, Cevat Durak arasında yapılan yarışı Aziz Kocaoğlu dört oyla kazanarak İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olmuştu. Arkasından e, iki yıl arasındaki o e, şey çekişme bitmedi ve e, yapılan e, Cevat Durak'ın ikinci adaylığı, ikinci dönemdeki belediye başkanlığından sonra e, bir e, siyasi operasyon yapılarak belediye başkanı olması engellenmişti. E, şimdi Mustafa İduğ da e, benimki benim görüşüm değildir. E, Bornova'da oturan, e, Bornova'da yaşayan e, ve İzmir'de biraz böyle hani belediyecilik hizmetleriyle e, açıkçası hani ilgilenen birinin söylediği şeydir bu ve ben Bornova Belediye Başkanı'nın e, çok başarılı işlere hizmet imza attığını ve e, bu süreç tamamlandığında gerçekten Bornova'da e, elle gözle görülür ciddi yatırımların olacağını düşünüyorum ve e, her şeyden önce halkın dokunduğu, e, halkın istediği, halkın taleplerini yerine getiren bir belediye başkanı e, profili çizeceğini düşünüyorum. E, çevresiyle barışık, e, muhalefetiyle barışık olan e, ve sokakta vatandaş da e, gerçekten e, böyle barışık olan bir belediye başkanı e, göreceğiz. Çalışkan e, ve üreten bir belediye başkanı e, olduğunu göreceğiz. E, Umuyorum ki e, çok böyle C H P'nin o siyasi e, çekişmesinin içinde e, kalan ve o beş yıl tamamladıktan sonra da e, parti genel merkezine e, önüne e, iş yapan bir belediye başkanı e, olarak dahi gittiğinde e, sadece siyasi gerekçelerle e, önü kapanan bir belediye başkanı olmaz. E, tek temennim bu. E, bunu umuyorum.